Arkadaşlar merhabalar. 12. ünitemizin 10. testiyle devam ediyoruz. Birinci soruya baktığımızda asal ekseni şekildeki çizgiyle belirtilen bir küresel ayna tepe noktası Z'ye gelecek şekilde yerleştiriliyor. Z'ye konan cismin görüntüsü kendisinden küçük olarak P'de oluşuyor. Buna göre aynanın cinsi ve odağın yeri için ne söylenebilir? Eğer tepe noktasına bırakılan Z'deki bir ayna, aynamızın cinsi belli değil. Tümsek mi, düzlem ne olduğu, çukur mu olduğu belli değil. Ama cismimiz X noktasında ve P noktasında oluşuyorsa ve kendisinden küçük oluşturuyorsa buna bir tümsek ayna olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü tümsek aynalar cismin görüntüsü aynanın önünde ve küçük olarak oluşturur. Ve aynanın odağını bulmak istersek 2'ye 1 kural olduğu için, yani F'ten gelen, sanal F'ten gelen 0.5 F'de oluşacağı için odağımızın yeri de R noktasında, yani aynayı küresel gibi düşünürsek eğer R noktasında olduğu söylenir. O zaman cevabımız C şıkkı olur. İkinci soruya baktığımızda tek renkli ışın X, Y, Z ortamında izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre ortamların kırılma endeksleri sorulmuş. Normalleri düşünelim. Normaller düşünüldüğünde normal ne olmuş bu durumda? Normale yakınlaştığı için Y büyüktür X. Aynı şekilde Z ortamına Y ile Z arasındaki ilişkiye baktığımızda yine normale yakınlaştığı için Z de Y'den büyük olduğu söylenir. Bu durumda cevabımız Z, Y, X, B şıkkı olur. Üçüncü soruya baktığımızda I ışık ışını K ve L yakınsak merceklerde oluşturduğu düzenekler şekildeki yolu izliyor. Buna göre odaklar arasındaki oran sorulmuş. Şimdi asal ekseni düşündüğümüzde ışığın izlediği yol, yani merkezden gelen merkeze gidecek şekilde 4'ten gelen 4'ten gidiyorsa eğer, o zaman ayna merceğimizin merkezi bu ise odağı nerede olacaktır? 2 birimde olacaktır. Çünkü merkez odağın kaç katıdır? 2 katıdır. O zaman K'nın odak birimi 2 birimdir. Asal eksene 2 birimden gelen ve paralel yansıyorsa o zaman L ince kenarlı merceğin, yani yakınsak merceğin odağında bulunduğunu söyleyebiliriz. O zaman L'nin de odak uzaklığı 2 birimse oranımız ne olacaktır? 1 olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda I ışık ışını şekildeki X, Y, Z saydam ortamlardan geçerek O noktasına ulaşıyor. Buna göre X, Y, Z ortamının ışığı kırma indeksleri sırasıyla NX, NY, NZ olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki hangisi olabilir diye soru sorulmuş. Şimdi şekil dikkate alındığında biz normalleri çizersek eğer, normalin izlediği yol, yani O'dan geçecek şekilde yaparsak biz ne yapacağız bu durumda? Mesela 45 ile vurduğumuzu varsayalım. O'dan geçireceksek eğer ne olacaktır? Bu şekilde sistemi terk edecektir normaller. Yani her şekilde bu durumda değil de daha yakınlaşacağı için Y ortamının yoğunluğu X'ten büyüktür. O zaman şıklara baktığımızda A şıkkı, C şıkkı, Gider. O zaman diğer şıklara baktığımızda Y X'ten büyük. D şıkkı da gidecektir. Y X'ten büyük. Şimdi Z arasındaki ilişki dikkate alındığında yine Y'den Z'ye geçtiğinde yine normale yakınlaştığı görülür. Bu durumda da Z'de Y'den büyük olduğu söylenebilir. O zaman cevabımız Z, Y, X B şıkkı olabilir. Beşinci soruya baktığımızda K ortamındaki düzlem aynaya gelen I ışını I1 gibi yansırken ayna hangi yönde kaç derece döndürürse I2 gibi gider. Bu durumda yapmamız gereken birinci ortam, birinci ışık ile ikinci ışığı çakıştıralım. Çakıştırdığımızda aynamızın bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Eğer aynamız birinci durum bu şekilde gidiyorsa, aynamızın durumu bu şekilde birinci durumdan ikinci duruma kayıyorsa eğer, o zaman yön olarak aynamız bir yönüne doğru, bir yönünde ve ayna eğer ışın 2 alfa dönerse ayna alfa kadar döner kuralına göre iki ışının arasındaki açı dikkate alındığında bunları silelim. İki ışını bu sefer çakıştıralım. Çakıştırdığımızda iki ışın arasındaki açımız 60 derecedir. Eğer iki ışın 60 derece ise ayna 30 derece dönmüştür söylenebilir. Bu durumda cevabımız A şıkkı olur. Altıncı soruya baktığımızda saydam K ve L ortamının ayrılma yüzeylerine gelen I1 ışını şekildeki yolu izliyor. Bu durumda K ortamından L ortamına gelen I2 ışını kesikli çizgilerle belirtilerden hangisini izleyebilir diye soru sorulmuşsa, L ortamından eğer K ortamına geçiş tam yansımaysa eğer, o zaman L'nin ortamının yoğunluğu K'dan çok büyük olduğu söylenebilir. Eğer K'dan L'ye yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmek isteyen bir ışın ne yapacaktır? Normale yakınlaşarak kırılacaktır. Cevabımız E şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda karanlık bir ortamda X, Y noktasal ışıkları ile K, L topları bir perdenin önüne şekildeki gibi konuluyor. Buna göre aşağıdaki işlem hangisi yapılırsa perdede en küçük gölge oluşur diye soru sorulmuş. Şimdi eğer biz perde üzerinde en küçük gölge oluşmasını istiyorsak engeller arasında mesafenin en fazla olacağı olmasıyla sağlanır. O zaman X, K eğer engeller arasındaki mesafeyi daha fazla yapmak istiyorsak o zaman ne yapacağız bu durumda? Engeller arasında biz bu perdede gölgeleri oluşturmak istersek ne olacak? X kaynağından da engellerden ışın çizdiğimiz vakit Engellerden ışın çizdiğimiz vakit şekilde görüldüğü gibi ne olur? En tam gölge bir de yarı gölge olacak şekilde mesafeler meydana gelecektir. Şimdi yargılarımıza baktığımızda yalnız x kaynağını kaldırırsak olmayacak. Yalnız x'i kaldırırsak sadece bu durum olacaktır. En küçük olmasını istiyorsak hem x kaynağını, yani yalnız y ışık kaynağını kaldırırsak her iki taraftan da oluşacaktır. Y kaynağı ile L topunu birlikte kaldırırsak, Y kaynağı ile L topu kalırsa sadece gölgede alttaki kısım olacağı için perdede daha büyük bir alan oluşur. Ama K topu ile Y ışık kaynağını birlikte kaldırırsak, Y'yi kaldırdığımızı düşünürüz. K'yı kaldırırsa sadece ışık kaynağımız X bir de L olacağı için mesafe artacağı için gölgenin en küçük olduğu söylenir. O zaman cevabımız D şıkkı olur. 8. soruya baktığımızda hava ile su ortamının ışığın kırma indeksi birbirinden farklı olduğu bilinmektedir. Buna göre ışık havada suya geçerken yargılarının hangileri her zaman doğrudur diye soru sorulmuş. 1. Havadaki ve sudaki ışığın doğrultusu ve su yüzeyindeki normali aynı düzlemdedir. Doğru. Işığın hava ile sudaki ilerleme hızı birbirinden eşittir. Hayır. Farklı ortam olduğu için ilerleme hızı ortama bağlı olacağı için aynı olmaz. Aynı şekilde üçüncü yargıya baktığımızda ışığın hava ortamında ve su ortamındaki ilerleme doğrultuları aynıdır. Ne olabilir? Farklı ortamlarda hızı farklı olduğu için doğrultuları su yüzeyinde normalde aynı düzlemde olduğunu söyleyebiliriz. Farklı ilerleme doğrultuları da sahip olacağı için her zaman doğru olan yalnız bir A şıkkı olur. 9. soruya baktığımızda şekildeki düzlem aynaya bakan Oya X noktasındaki cismi görüntüsü M noktasında görüyor. Buna göre düzlem aynaya bakan Sinem aynı X cisminin görüntüsü hangi noktada görür diye soru sorulmuş. Eğer biz yani düzlem aynaya bakıyorsa eğer X noktasının görüntüsünü M'de görüyorsak o zaman Oya'nın görüntüsü nedir? K'dadır. Sinem'in görüntüsünü görüş alanını çizmek istediğimizde Sinem görüş alanına da girdiği için görüş alanları dikkate alındığında o zaman X noktası Sinem içinde M noktasında görülür. Cevabımız C şıkkı olur. 10. soruya baktığımızda yukarıdaki optik olaylar hangileri doğrudur? 1. Havadaki martı denizdeki balığı su yüzeyinden daha yakın görür. 2. Denizdeki balık uçan kuşu deniz yüzeyinden daha yüksekte görür. 3. Denizdeki balıklar birbirini aynı olduğu yerde görür. Şimdi hava ortamı su ortamına göre daha az olduğu için denizden bakan bir kişi hava ortamındaki cismin boyunu daha uzakta, havadan bakan bir kişi ise suyun içindeki bir cismi daha yakında göreceği için yargılarımızda tüm ve doğrultular eğer aynı düzlem üzerindeyse kırılma olmayacağı için mesela tam dik doğrultuda bulundukları yerde görüneceği için cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olur.
11. soruya baktığımızda dik kesiti şekildeki gibi olan dikdörtgenler prizması biçimdeki saydam bir cisim içinde X noktası ışık kaynağı vardır. X noktasal ışık kaynağından çıkan I1 ışını şekildeki yolu izlediğine göre I2 ışığı hangi yolu izler diye soru sorulmuş. Eğer I1 bu şekilde gidiyorsa normalle yapmış olduğumuz açı 45'ten daha küçükse eğer ve I2 için normalle yapacağı açı 45'ten daha büyükse eğer tam yansımaya uğrayacaktır. Cevabımız E şıkkı olur. 12. soruya baktığımızda Arda kendi gözlük camının kırıcı yüzeyini güneş ışığındaki dik olarak tuttuğunda güneş ışınlarının 100 cm uzaklıkta bir noktada topladığını görüyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Arda'nın gözleri hipermetroptur demiş. Doğru. Eğer topluyorsa eğer bu nasıl bir şeydir? Kalın kenar, ince kenarlı bir mercektir. Hipermetropluk göz kusuruyla giderilir ve gözlük camı ince kenarlı mercektir. Odak uzaklığı 100 santimetreli bir, eğer topluyorsa 1, 2, 3 E şıkkı.